Herkese merhabalar. İşlerimin yoğunluğundan dolayı her ne kadar uzun zamandır Sağlıklı İnsan kanalımla ilgilenemesem de son dönemleri kasıp kavuran, dünya genelinde yayılan ve pandemi olma özelliğini taşımaya başlayan koronavirüs hakkında sizlerle bir iki bilgi paylaşımında bulunmak istedim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Doktor değilim ama sağlık konusunda çocukluğumdan gelen bir ilgim, alakam var. Dolayısıyla bilgi bakımından biraz daha fazla olduğumu düşünüyorum diğer insanlara göre ve 12 yıldır sağlık alanında makaleler yazıyorum. Dolayısıyla bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istedim, kendi adıma bazı bilgileri. Çünkü toplumumuzda çok fazla bilgi kirliliği var maalesef. Bazı arkadaşlarımız koronavirüse karşı çok rahatlar, bazıları da psikolojilerini bozmuş olmakla birlikte panikler. Her ikisi de çok yanlış. Bu konuda her iki davranış tarzı da çok yanlış. Rahat olmamalısınız. Bugün itibariyle 191 vaka ve 2 kişinin ölümü gerçekleşmiş durumda. Yani İtalya'da vardı, Çin'de başladı. Dünyanın diğer ülkelerine yayıldı ama Türkiye'ye gelmez mi? Geldi işte ve 191 kişiyi yakalayıp 2 kişiyi de aramızdan aldı. Peki ne yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Her şeyin öncesinde herkes ortalıkta bağışıklık sisteminin güçlü olmasının bu hastalığı önlediğinden, bu hastalığa yakalanma oranını azalttığından bahsediyor. Evet, bağışıklık sistemi hastalıklara yakalanmak ve hastalıklardan korunmak anlamında çok önemli. Peki bağışıklık sistemimizin güçlü olduğunu nasıl anlarız? Aslında herkes bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebileceğimizden bahsediyor ama bağışıklık sisteminizin güçlü olduğunu nasıl anlarsınız? Ben size öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Çok sık hasta oluyorsanız, bu hastalıklar arasında grip başta geliyor ama toplumda son zamanlarda çok yaygın olan, bazı kişilerin atlattığı, bazı kişilerin atlatmaya çalıştığı bir hastalık var, kanser. Maalesef bağışıklık sistemini çökerten bir hastalık bu. Kronikleşmiş bir hastalık kanser. Hani geçer mi geçmez mi? İnşallah geçer. Bağışıklık sistemini güçlendirirseniz o da geçer ama Kanser hastaları, tansiyon hastaları, sürekli ilaç kullananlar biraz baskıya neden oluyorlar kullandıkları ilaçlarla ve kullanmak durumundalar. Tansiyon ilacına başlayan kişilerin ömür boyu bu ilaçları bırakmaması gerektiğini biliyoruz zaten. Bunun haricinde diyabet hastaları, onlar da sürekli dikkat etmek durumundalar. Ama tüm bunların yanında sürekli grip oluyorsanız, bağışıklık sisteminiz düşük demektir. Tüm biraz önceki bahsetmiş olduğum kronik hastalıkları bir kenara bırakıyorum. Sürekli grip oluyorsanız, çok sık boğaz enfeksiyonları alıyorsanız, bağışıklık sisteminiz düşük demektir arkadaşlar. Ve bağışıklık sisteminiz düşük demekse zaten risk faktörü taşıyorsunuz. Risk grubu içerisinde yer alıyorsunuz. Yani risk grubu demek koronavirüsün sizi alıp öldüreceği anlamına gelmiyor ama koronavirüse bağışıklık sistemi güçlü olanlara göre daha kolay yakalanabilirsiniz anlamına geliyor. Dolayısıyla çok da fazla rahat olmamanızı öneriyorum sizlere. Kendi adınıza rahat olabilirsiniz belki. Bazı insanlar vardır, aman hani ununu elemiş, eleğini asmış insanlar ne olursa olsun deyip önemsemeyebilirler ama bir pandemiden söz ediyoruz. Salgın bir hastalıktan söz ediyoruz. Kendinizi izole edebilme şansınız yok maalesef. Toplum içerisine karışıyorsunuz, alışveriş merkezlerine gidiyorsunuz, belki çalışıyorsunuz. Hani dışarıya çıksanız ve insanlardan 5-10 metre uzakta dursanız bile yanınızdan geçen insanlar var ve bu insanlara bulaştırabilme şansınız var. Dolayısıyla her ne kadar ununuzu eleyip eleğinizi asmış bile olsanız, ne olursa olsun, aman be sen de bana bir şey olmaz gibi tavırlar takınmayın. Kendinizi düşünmüyorsanız diğer insanları düşünün. Ellerini yıkamayan arkadaşlarımız var. Ellerini yıkadıklarını sanıyorlar. Dışarıdan geliyorlar. Ondan sonra bir ellerini yıkamaya gidiyorlar. 10 saniye 15 saniye sürmüyor geliyorlar. Ya arkadaşlar, şöyle bir baktığımızda, çocuk şarkılarına baktığımızda hani büyük yetişkin insanları geçtim, doktorların söylediklerini falan geçtim. Çocuk şarkılarına şöyle bir bakın. Benim 9 aylık ikiz yeğenlerim var ve dolayısıyla çok sık çocuk şarkıları dinlemeye başladım bu aralar. En az yarım dakika elini yıka diye bir çocuk şarkısı var. Bebeklere, çocuklara bile dinletilen bir şarkı bu. Çocuklara bu öğretilmeye çalışılırken Yetişkinlerin 10-15 saniyede dışarıdan geldikten sonra 10-15 saniye içerisinde ellerini yıkayıp temizlenmiş olduklarını düşünmeleri kadar mantıksız. Bu kadar saçma bir durum yok. Temizlenmiyorsunuz. Yani elinize sabunu sürüp 15 saniye içerisinde ne yapabilirsiniz? Elinize sabunu sürdünüz, suyun altına tuttunuz, sabun elinizden gitti. Tamam, siz elinizi yıkamış mı oldunuz? Olmadınız. Maalesef olmadınız. Olmuyorsunuz. Dolayısıyla bağışıklık sistemi düşük olanların yanında, biraz önce bahsetmiştim, hani bağışıklık sistemi düşük olanlar hastalığa daha çabuk yakalanacaklar. Bağışıklık sistemi düşük olanların yanında ellerini yıkamayan, yıkadığını sanan, yıkadığını düşündüğü için rahat olan arkadaşlar bu hastalığa daha kolay maruz kalacaklar. Maruz kalmakla kalmayıp çevrelerindeki insanları da maruz bırakacaklar. Ve bu işin artık şakası kalmadı. Böyle insanlardan biraz uzak durun. Böyle insanlara karşı dikkatli olun. Aman o kırılmasın, şöyle yapmayayım, böyle yapmayayım dediğinizde siz kendiniz hastanelerin yoğun bakım servislerinde kalacaksınız. Hiçbir şey düşünmüyorsanız bunu düşünün. Hani şu dışarıda zaman geçirmek, alışveriş merkezlerine gitmek, sinemalara gitmek. Artık gitmiyorsunuz muhtemelen sinemalara ama alışveriş merkezleri açık. Alışveriş merkezlerine gitmek bir yana dursun. Evinizde keyifle televizyon bile izleyemeyeceksiniz. Hastalanacaksınız ve bir müddet sonra dayanamayıp hastaneye gitmek durumunda kalacaksınız ve orada yoğun bakımda sağınızda solunuzdaki hastalarla iletişim kurmak durumunda kalacaksınız. Yani bu ne kadar saçma, bu ne kadar bilinçsiz bir durum bilemiyorum. Bunu algılayamadığımdan dolayı da bu kaydı yapmak gereğini hissettim kendimde. Sürekli Facebook'ta paylaşımlar yapıyorum ama bir yandan da daha geniş bir kitleye ulaşmak istedim. Bir de bu rahat olan arkadaşlarımızın yanında panik olan arkadaşlarımız var. Koronavirüsün belirtilerini duyduğu andan itibaren bende bu var, bende şu var, ben koronavirüs oldum diyen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız her şeyin öncesinde psikolojilerini bozuyorlar. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Evet, psikolojik açıdan problem yaşıyorsunuz ama sıkıntı sizde değil. Hani toplumun zaten büyük bir kısmında psikolojik problemler var, öyle ya da böyle. Ufak tefek de olsa sorunlar yaşıyoruz. Hani dört dörtlük yaşıyorum, her şey çok yolunda gidiyor diyen insanlar zaten değiliz ama bu şekilde kendinizi koronavirüs olduğunuzu düşünmeye sevk ederseniz emin olun gerçekten koronavirüs belirtileri taşıdığınızda çevrenizdeki insanlar size inanmayacak. Hani şu yalancı Yalancı çobandı yanlış hatırlamıyorsam bir hikaye vardı. Bir inandı insanlar, iki inandılar ve sonrasında inanmadılar ama söylediği gerçekti. Bu duruma düşersiniz. Dolayısıyla siz de panik yapmayın. Yani her şeyin ortasını bir bulalım arkadaşlar. Her şeyin ortasını bulup ne çok rahat olalım ne de çok panik olalım. Anı yaşayın. Evet, böyle bir hastalık var. Bunun bilincinde olun. Kendinizi düşünmüyorsanız çevrenizdeki insanları düşünün. Ve kendinizi korumaya alın. Benim babam 14 sene kanser hastası olarak hayatını sürdürdü ve dolayısıyla aynı evde yaşadığımız için biz ona çok dikkat etmek durumundaydık. Bizim için çok değerli bir insandı. Dolayısıyla grip olmamalıydık. Hasta olmamalıydık. Olursak ona bulaştırırdık. Öyle bir durum vardı ve biliyorsunuz kanser hastalarının enfeksiyon alması çok büyük risktir. Dolayısıyla kendi adıma çocukken ben çok sık hasta olan bir çocukmuşum. Annem beni çok fazla korumuş. Dolayısıyla beta virüsüyle başa çıkmak durumunda kalmışım. Her ay ortalama bir hafta okuldan aldığım raporlarım vardı. 39-40 derece ateşlerle yatıyordum. Ve belli bir zaman sonra lise 1'e geldiğimde arkadaş ortamım da çok güzeldi. Lise ortamı gerçekten çok güzel, çok keyifli bir ortam. Dedim ki artık rapor almamalıyım. Artık devam etmeliyim. Arkadaşlarımdan kopmamalıyım. Kontrolü tamamen kendi elime aldım. Ve ondan sonra çok daha az hastalanmaya başladım. Sonrasında babamın rahatsızlığı da devreye girince dedim ki ben hastalanmamalıyım, hasta olmamalıyım. En başta grip aşısıyla bunu sağlamaya çalıştım. Bu arada alerjik durumlar dolayısıyla hapşırdığım zamanlar oldu. Hapşıracağınızı önceden fark ediyorsunuz. Bunu yapardık kardeşimle birlikte. 3, 2, 1 deyip hapşırdığımız zamanları hatırlıyorum. Dolayısıyla hapşırdığınızı önceden fark ediyorsunuz. O zamanlar babamın varlığında odadan koşup çıkmaya başladım. Bunu alışkanlık haline getirdim. Hapşırdığımda ona herhangi bir şey gitmemeliydi. Ve o zamandan bu zamana son 6 yıldır grip olmuyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde grip yakınımdan geçmiyor. Bu bir gerçek. Çocukken çok sık hasta olup sonrasında bağışıklığını güçlendiren bir insanım. Peki ne yaptım bağışıklığımı güçlendirmek için? İngiliz karbonatı. İngiliz karbonatının çok fazla faydasını gördüm. Ama son dönemlerde kullanamıyorum çünkü zayıflatma etkisi de var. Hastalıklardan korumanın ötesinde zayıflatma etkisi var.
Ama bu dönemlerde bence birazcık daha sık kullanmalıyız. Hani belki biraz zayıflarız ama İngiliz karbonatından biraz faydalanmalıyız. Abartmadan bir çay bardağının içine bir kaşık değil de 1 litre suyun içerisine mesela kendinize özel bir şişe belirleyip 1 litrelik bir şişe belirleyip bunun içerisine bir çay kaşığı da İngiliz karbonatı atarsanız eğer bu sizin enfeksiyonlarınızı, boğaz yolundaki enfeksiyonlarınızı temizleyecektir. Bunun haricinde zencefil, bol bol zencefil çayı kullanın arkadaşlar. Günde 2 ya da 3 tane, maksimum 3 tane zencefil çayı içebilme hakkınız var. Benim ilaç kullanmayı sevmeyen, antibiyotik kullanmaktan nefret eden benim baş ilacımdır zencefil. Baş ağrısına iyi gelir, mide bulantısına iyi gelir, mide rahatsızlıklarının pek çoğuna iyi gelir. Soğuk algınlıklarına iyi gelir, boğaz enfeksiyonlarına iyi gelir. Dolayısıyla günde 2 tane zencefil çayı mutlaka için. Nasıl hazırlamalısınız? Hemen ondan da bahsedeyim. Bir bardak suyu kaynatın. Sonrasında kaynadıktan sonra zencefili kaynayan suyun içerisine atmıyorsunuz. Süzgeçli bardak kullanırsanız çok daha fazla rahat içim sağlayacaksınız. Bir bardak su kaynadıktan sonra onu ocaktan aldıktan sonra ya da kettle'dan alıp bardağın içerisine aktardıktan sonra içerisinde dolu dolu bir tatlı kaşığı zencefil atın. Bunu içerken acı tat hissedeceksiniz. Hatta belki hıçkırtacak sizi. Ve pek çok kişi bunun tadını sevmiyor. Ama mikropları öldürme açısından acının ne kadar faydalı olduğunu düşünün. Bu dönemde çok da fazla onu sevmiyorum, bunu yapmak istemiyorum deme lüksümüz yok. Dolayısıyla içerisine isterseniz eğer az bir miktar bal da ilave edebilirsiniz ama etmezseniz daha sağlıklı olacaktır yakıcı etkisi. Zencefil çayı mutlaka için. 5 dakika bekleyin. Bir bardak kaynamış suyun içine bir tatlı kaşığı zencefili ekledikten sonra toz zencefil daha acı oluyor. Onu da belirteyim. 5 dakika beklemesini sağlayın. Süzün ve zencefil çayınızı için. Bunun haricinde başka neler yapabilirsiniz? Beslenmenize çok dikkat edebilirsiniz ama benim son dönemlerde çok faydasını gördüğüm şeylerden bir tanesi de kefir, probiyotik. Bence kefir tüketin, kendiniz yapın. Açıkça konuşmak gerekirse, evet marketlerden de kefir alabilirsiniz ama hem paketlenmiş olması dolayısıyla katkı içeriğine sahiptir, hem de fiyat olarak kendi yapacağınız kefirden daha fazla maliyetlidir. Kefir yapması oldukça basit.
Kefir mayasını 1 litre sütün içerisine atmanız yeterli. Sonrasında cam bir şişe olmalı bu. Ağzını bir tülbentle kapatıp kapalı bir yerde 24 saat bekletin. Sonrasında onu buzdolabına koyup afiyetle içebilirsiniz. Oldukça lezzetli bir tadı var. Yoğurt gibi katı bir kıvam alacaktır muhtemelen. Bunu da yapmalısınız. Turşu, bol bol turşu yiyin. Salatalık turşusu, biber turşusu, acı biber turşusu özellikle. Çok lezzetli olur, ben biberi sevmesem de. Salatalık turşusunu tercih ediyorum ben kendi adıma ama sizler biber turşusunu da tercih edebilirsiniz. Acı olması daha etkili olması anlamına geliyor biber turşusunun. Turşu probiyotik. Bunun haricinde elma sirkesi. Salatalarınızın içerisine elma sirkesi mutlaka ekleyin. Ve zaten taze meyveler, mevsim meyveleri, sebzeler, bunları sofralarınızdan eksik etmeyin. Midenizi bunlardan mahrum bırakmayın. Sağlıklı beslenin. Sağlıklı beslenirseniz bağışıklık sisteminiz güçlenecektir. Sarımsak, belki yutmak zor geliyor olabilir. Ezin, sarımsaklı yoğurt yapın. Oldukça lezzetli olacaktır. İçerisine birazcık da tuz ekleyin. Zaten tuzun da mikrop öldürme özelliği bulunmakta biliyorsunuz. Dolayısıyla sarımsaklı yoğurt yiyin. Sarımsaklı yoğurt yiyemiyorsanız sadece yoğurt yiyin. Daha başka neler yapabilirsiniz? Şu anda önümde bir metin olmadığı için okumuyorum. Sadece aklıma gelenleri sizlere paylaşıyorum. Dolayısıyla aklıma şimdilik gelenler bunlar ama ilerleyen dönemlerde aklıma farklı şeyler gelirse tekrar yeni videolarla sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum sizlere ve lütfen, lütfen uyun arkadaşlar. Bunlara uyun, dikkat edin. Hayatınız değerli. Hani bazı arkadaşlarımız var. Allah'tan gelen diyorlar. Allah'tan mı geldi bu bilmiyorum. Hani son 3 ayda yayılan bir şey. Dolayısıyla siz kendinizi koruyun. Hani biliyorsunuz tevekkül diye bir şey var. Siz elinizden geleni yapar, sonrasını Allah'a bırakırsınız. Öyle yapın. Koruyun kendinizi. Sonrasında oluyorsa Allah'tan geldi deriz. Olması gerekiyormuş deriz. Alnımıza yazılan buymuş deriz. Ama bunun haricinde lütfen elinizden geleni yapın. Kendiniz için yapmıyorsanız çevreniz için yapın. Kendinizi düşünmüyorsanız çevrenizi düşünün. Annenizi, babanızı, çocuklarınızı, hiç tanımadığınız insanları, hiç tanımadığınız bir insan neden sizin yüzünüzden hastalık kapsın?
Yani hani sizi tanımış olsa belki hatırınızdan dolayı bir şeyler yapıyor olabilir size. Ve ondan dolayı hani aynı ortamda yaşadığınız için hastalık kapmasına sebep olmuş olabilirsiniz ama hiç tanımadığınız, yolda sokakta karşılaştığınız bir insan neden sizden yana hastalık kapsın? Kapmasın. Bunun vicdan azabını taşıyamazsınız. Sonrasında taşıyamazsınız. Şimdi size bazı şeyler çok basit geliyor olabilir ama bir zaman sonra taşıyamazsınız. Dolayısıyla yapmayın. Bu hastalığın 14 günlük bir kuluçka süresi var. Bu 14 günde çok dikkatli olmalısınız ve ne zaman başladığını bilemezsiniz. Dolayısıyla kimin hasta olduğunu bilemezsiniz. Bazı insanların kendileri de bilmiyorlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.